Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün yeni bir A1 düzey ders yapıp İngilizcemizi geliştireceğiz. Ve bu A1'deki 15. dersimiz. İlk parçamızın adı No Flu Shot. Her zamanki gibi okuyup çevirelim. No flu shot for her. She was a nurse. It was flu season, but she didn't get a flu shot. All the other nurses got a flu shot. All the doctors got a flu shot, but she didn't get a flu shot. Flu shots made her sick. She got a flu shot when she was a little girl. The flu shot made her very sick. She spent a week in the hospital. Then she came home. She spent 3 weeks in bed. She was sick for about a month. After that, no more flu shots for her. She never got a flu shot again. She never got the flu either. I never get a flu shot, but I have never get the flu, she told her friend. No flu shot for her. Flu grip demek, flu shot grip aşısı. Yani onun için artık grip aşısı yok. Yani o asla grip aşısı olmaz gibi. She was a nurse. O bir hemşireydi. It was flu season. Grip mevsimiydi. But ama she didn't get, o olmadı. A flu shot, grip aşısı olmadı. All the other nurses. Bütün diğer hemşireler got oldu. A flu shot, grip aşısı oldu. All the doctors, bütün doktorlar got oldu. A flu shot, grip aşısı oldu. But ama she didn't get, o olmadı. A flu shot, bir grip aşısı olmadı. Flu shots, grip aşıları made yaptı ya da yapıyordu, yapardı. Her onu sick, hasta ediyordu. She got, o oldu. A flu shot, bir grip aşısı oldu. When, dığında, when she was a little girl, o küçük bir kızken grip aşısı oldu. The flu shot, grip aşısı made her, onu yaptı. Very sick, çok hasta etti, çok hasta yaptı. She spent, o geçirdi. A week, bir hafta geçirdi. In the hospital, hastanede bir haftasını geçirdi. Then daha sonra she, o came home, eve geldi. She spent geçirdi. 3 weeks, 3 hafta geçirdi. In bed, yatakta 3 hafta geçirdi. She was sick, o hasta oldu, hastaydı. For about a month, bir ay kadar. About, bir ay kadar hastaydı. After that, ondan sonra no more flu shots for her, onun için grip aşısı yoktu gibi. No more artık yok anlamında arkadaşlar. She never got a flu shot again. O tekrardan never asla bir grip aşısı got olmadı.
She never got the flu either. Bu arada either, either, either nasıl okursanız o never got, o asla bir daha grip de olmadı. Buradaki either arkadaşlar DD anlamında. I never get a flu shot. Asla grip aşısı olmam. But ama I never get the flu. Asla grip de olmam. Get flu da grip olmak. She told, o dedi. Her friend, arkadaşlarına söyledi. More milk diğer parçamız. More milk. Liz looked at the round plastic container. The plastic container was empty. There was no milk in the container. Liz wanted to drink some milk, but she was out of milk. She needed to make more milk. She opened the cabinet. She grabbed a box of powdered milk. She opened the box. She took the lid off the round plastic container. Liz poured some powder into the container. She filled up the container with cold water. She put the lid back on the container. Liz shook the container hard. She shook it and shook it. She poured some cold milk into a glass. She drank the cold milk in the glass. More milk daha fazla süt demek arkadaşlar. More daha demek. Liz looked at baktı. The round yuvarlak plastic container kaba baktı. Container kap. Koli nasıl derseniz karton. Ona baktı. The plastic container yani plastik kap was empty boştu. There was vardı. There was no yoktu. Milk süt yoktu. In the container kapta. Liz wanted, Liz istiyordu. To drink içmek istiyordu. Some milk biraz süt içmek istiyordu. But ama she was o out of milk. Out of bir şeysiz demek arkadaşlar. Yani bir şeyiniz yoksa out of diyorsunuz. Mesela I am out of money, param yok. She was out of milk ama onun sütü yoktu. Sütü kalmamıştı. Sütsüzdü gibi. She needed, bu arada eğer sesler duyuyorsanız onlar kedi sesi. She needed ihtiyacı vardı, gerekiyordu. To make more milk daha fazla süt yapması gerekiyordu. She opened the cabinet, dolabı açtı. She grabbed aldı a box of bir kutu powdered milk yani toz süt oluyor. Süt tozu oluyor da. Yani powder toz hale getirilmiş milk süt aldı. She opened açtı. The box kutuyu açtı. She took var. Şöyle off var. Took off açtı anlamında. Lid kapak demek. She took the lid off. Kapağını açtı. The round plastic container. Plastik yuvarlak plastik konteynerin kabın kapağını açtı. Liz poured, Liz döktü. Some powder biraz toz döktü. Into the container, container'ın içine. She filled up doldurdu. The container kabı doldurdu. With cold water soğuk suyla kabı doldurdu. She put koydu. The lid kapağı koydu. Back geri koydu. On the container, container'ın yani üzerine. Yani container'ın ağzını yeniden kapattı diyor.
Liz shook, Liz salladı. The container, o kabı salladı. Hard, böyle sıkı şekilde, sert şekilde salladı. She shook it, onu salladı. And shook it, ve onu salladı. She poured, döktü. Some, biraz, cold milk, soğuk süt döktü. Into a glass, bir bardağın içine. She drank, o içti. The cold milk, soğuk sütü içti. In the glass, yani bardaktaki soğuk sütü içti. Diğer parçamız arkadaşlar A simple salad, basit bir salata. A simple salad. George is going to make a salad. He is going to make a simple salad. It will be a simple salad, but it will also be delicious. His salad will have only two ingredients. One ingredient is fresh cucumber. A cucumber is dark green and long. George will peel the skin off the cucumber. He will throw the skin in the trash. He won't eat the skin. He will slice the cucumber into little pieces. Each piece will be about the size of a nickel. He will put all the pieces into a big bowl. Then he will pour salad dressing on the pieces in the big bowl. That's it. A cucumber and salad dressing. Çevirelim arkadaşlar. A simple salad, basit bir salata. George is going to make a salad. George bir salata is going to make yapacak. Is going to ecek acak. Is going to make yapacak. He is o going to make yapacak a simple salad, basit bir salata yapacak. Simple basit. It will be o olacak. A simple salad, basit bir salata olacak. But ama it will also be delicious. O also aynı zamanda delicious, lezzetli olacak. His salad, onun salatası will have burada içerecek, sahip olacak yani. Only yalnızca two ingredients, onun salatası yalnızca iki tane içeriğe, iki tane malzemeye sahip olacak. Ingredient içerik, malzeme anlamında. One ingredient bir içerik, bir malzemesi is fresh cucumber, yeşil salatalık yani taze salatalık. A cucumber bir salatalık is dark green, dark koyu demek, koyu yeşildir, yeşildir and long ve uzundur. George will peel, George soyacak, the skin kabuğunu soyacak, off the cucumber salatalığın kabuğunu soyacak. Peel off bir şeyi soymak, soyup atmak demek. He will throw, o atacak, the skin kabuğunu in the trash, trash çöp demek yani çöpün içine salatanın kabuğunu atacak. He won't eat yemeyecek, won't yapmayacak anlamında. He won't eat the skin kabuğu yemeyecek. He will slice dilimleyecek, the cucumber salatalığı dilimleyecek, into little pieces küçük parçalar halinde cucumber'ı salatalığı will slice dilimleyecek. Slice dilimlemek demek.
Each piece, her bir parça, will be olacak, about takriben, the size büyüklüğünde, of a nickel. Nikel dediği arkadaşlar bizdeki 5-10 kuruş, 5 kuruş diyelim. Ama tabii bizdeki 5 kuruş çok küçük. Amerika'daki 5 cent yani 5 cent yani diyelim ki 50 kuruş oluyor bizde. 50 kuruş büyüklüğünde olacak diyor. He will put koyacak all the pieces bütün parçaları into içine into a big bowl büyük bir kasenin içine koyacak. Then daha sonra he will pour dökecek salad dressing salata sosu dökecek on the pieces parçaların üzerine in the big bowl büyük kasenin içindeki parçanın üzerine salata dressing'i salata sosu dökecek. That's it. İşte bu kadar. A cucumber bir salatalık and ve salad dressing salata sosu. Diğer parçamızın adı arkadaşlar Help Him Die okuyalım. Nick was old. Nick was old and sick. His wife was Sherry. Sherry was younger than Nick. Nick was older than Sherry. Nick was 81. Sherry was 61. They had been married for 41 years. They loved each other. "Kill me," Nick said. "You say you love me. If you really love me, you will kill me." "I will not kill you," Sherry said. "You will get better. The pain will go away." Nick had cancer. He had lung cancer. He used to smoke. He used to smoke cigarettes. He used to smoke two packs of cigarettes a day. Nick was in pain every day. "This cancer is killing me," he said. Sherry said, "If the cancer is killing you, it doesn't need my help." Evet. Die ölmek demek, help sağla yardımcı ol. Yani onun ölmesine yardımcı ol. Bunu sağla anlamında ilginç bir parça. Nick was old. Nick yaşlıydı. Nick was old and sick. Nick yaşlı ve hastaydı. His wife eşi was Sherry. Sherry'ydi. Sherry was younger. Sherry daha gençti. Kimden? Than Nick. Nick'ten daha gençti. Nick was older than Sherry. Nick than Sherry. Sherry'den daha yaşlıydı. Nick was 81. Nick 81 yaşındaydı. Sherry was 61. Sherry 61 yaşındaydı. They had been, onlar married, evliydi. For 41 years. Onlar for 41 years, 41 yıldır evlilerdi. They loved, seviyorlardı. Each other, birbirlerini seviyorlardı. Kill me. Öldür beni ya da beni öldür dedi Nick. Nick said. You say diyorsun, you love me. Beni sevdiğini söylüyorsun. Eğer if, eğer gerçekten really love me, beni seviyorsan, if you really love me, you will kill me. Beni öldürürsün diyor. Öldüreceksin yani öldürürsün. I will not kill you. Seni öldürmeyeceğim. Sherry said, Sherry dedi. You will get better. Get better daha iyi olacaksın. Get better daha iyi olmak demek. The pain bu acı will go away gidecek.
Gidecek. Nick had cancer. Nick'in kanseri vardı. Yani kanserliydi. He had, onun vardı. Lung cancer. Akciğer kanseri vardı. Lung akciğer demek. He used to smoke. O sigara içerdi. Bu used to arkadaşlar yapardı. Erdi ırdı gibi. Yapardı gezerdi anlamında. He used to smoke cigarettes. O sigara içerdi. He used to smoke sigara içerdi. Two packs of cigarettes. İki paket. Two packs of cigarettes a day. Günde iki paket içerdi. Nick was in pain. Nick acılar içerisindeydi. In pain acılar içerisinde. Nick her gün acılar içerisindeydi. This cancer, bu kanser, is killing me, beni is killing öldürüyor. He said, o dedi. Sherry said, Sherry dedi ki, if the cancer is killing you, eğer kanser seni öldürüyorsa onun it doesn't need ihtiyacı yok, my help benim yardıma ihtiyacı yok. Diğer parçamız how rude, yani ne kadar da kaba anlamında. How rude. Helen is unhappy with her mother. Her mother is unhappy with Helen. They are both unhappy with each other. Helen has a boyfriend. His name is Peter. Her mother doesn't like Peter. Her mother said that Peter is rude. Why did she say that? Because Peter didn't take his hat off in the house. Helen's mother says that is rude. A man should take his hat off in the house. Your father always took his hat off in the house. Helen's mother said, But Mom, times are different now. Helen said, I promise you, Peter will take his hat off next time. Helen's mother said it was too late. Rude is rude. How rude diyor, ne kadar da kaba. Helen is unhappy. Helen diyor unhappy, mutsuz. With her mother. Annesiyle mutsuz. Annesinden dolayı mutsuz ya da annesiyle geçimsiz, mutlu değiller yani. Her mother, annesi de is unhappy with Helen. Annesi de Helen'la mutlu değil. They are, onların both ikisi de unhappy mutsuz. With each other birbiriyle mutsuzlar yani. Yani birlikte mutlu değiller gibi. Helen has a boyfriend. Helen'ın a boyfriend bir erkek arkadaşı has var. His name, onun adı is Peter, Peter. Her mother, annesi doesn't like sevmez Peter, Peter'ı sevmez. Her mother said, annesi dedi ki Peter is rude. Peter'ın rude kaba olduğunu söyledi. Why did she say that? Neden o bunu söyledi? Say söylemek, that bunu söyledi. Because çünkü Peter didn't take off, take off çıkarmak demek. Didn't take off çıkarmadı. Didn't take his hat off şapkasını çıkarmadı. In the house evde şapkasını çıkarmadı. Hat de şapka.
Helen's mother, Helen'in annesi says, diyor ki that is rude, yani bunun kaba olduğunu söylüyor. Rude kaba. A man bir erkek should take, should melimalı, take his hat off in the house. Bir erkek in the house evinde his hat şapkasını take off çıkarmalı should. Your father baban always her zaman took his hat off şapkasını çıkardı. In the house evde şapkasını çıkardı. Helen's mother said, Helen'in annesi dedi bunu. But mom ama anne times are different now. Zaman şimdi farklı ya da zamanlar farklı diye çevirebiliriz ama kastettiği şey şu an vakit çok farklı, zaman çok farklı, yani zaman çok değişti. Different farklı. Helen said, Helen dedi. I promise you. Sana söz veriyorum. You sen, you sana söz veriyorum. Peter, Peter will take his hat off next time. Diğer sefer hatini çıkaracak, şapkasını çıkaracak. Helen's mother said, Helen'ın annesi dedi ki it was too late. Artık çok geç olduğunu. Too çok çok yani artık geçti yani bitti, olumsuz. Çok geç olduğunu söyledi. Çünkü niyeymiş? Rude is rude, kaba kabadır yani kabalık kabalıktır anlamında. Diğer parçamız arkadaşlar A Long Life, uzun bir ömür. A long life. Nancy wants to live a long time. She wants to live for 100 years. She is 5 years old now. She wants to live 95 more years. Then she will be 100. Her father is 30 years old. He wants to live a long time too. He wants to live for 100 years. He wants to live for 70 more years. Daddy, we will grow old together, okay? Nancy said to her father. Yes, honey, we will grow old together, he said to Nancy. Then Nancy smiled. She gave her daddy a big hug. Evet. A long life uzun bir ömür, hayat, yaşam. Long uzun demek, life yaşam. Nancy wants, Nancy istiyor. To live yaşamak istiyor. A long time uzun süre yaşamak istiyor. She wants o istiyor. To live yaşamak istiyor. For 100 years 100 yıl yaşamak istiyor. She is o 5 years old now. Now şu anda 5 yaşında. She wants istiyor. To live yaşamak istiyor. 95 more years 95 yıl daha yaşamak istiyor. Then daha sonra she o will be olacak. 100 100 yaşında olacak. Her father babası is 30 years old. Babası 30 yaşında şimdi. He wants o istiyor. To live yaşamak istiyor. A long time to yani babası da uzun süre yaşamak istiyor. He wants istiyor. To live yaşamak istiyor. For 100 years yani babası da 100 yıl yaşamak istiyor. He wants istiyor. To live for 70 more years 70 yıl daha yaşamak istiyor.
Daddy, babacığım. We will grow old together, okay? Baba diyor. Together, birlikte grow old, yaşlanacağız. Will ecek acak, grow old, yaşlanmak. Baba birlikte yaşlanacağız, okay. Değil mi? Nancy said to her father. Nancy to her father, babasına said dedi. Yes honey. Evet canım, evet ciğerim, her şeyim. We will grow old together. Biz together, birlikte yaşlanacağız. He said to Nancy, Nancy'ye dedi. Then daha sonra Nancy smiled, Nancy gülümsedi, tebessüm etti. She gave verdi, her dedi babasına verdi. A big hug, büyük bir kucak verdi. Yani babasına biz ne diyoruz? Kocaman sarıldı. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna geldik. Ben Kaan Muhammet Şahin. Videoları beğenmeyi ve kanalı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayın arkadaşlar. Nice güzel derslerde görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın.